Microsoft Exchange Server rol konsolidasyon süreci, Exchange Server'ın sahip olduğu temel Exchange Server rol ve Exchange servislerinin dönüşümü, iyileştirilmesi ve günümüz iş ihtiyaçları için konsolidasyon sürecini kapsamaktadır. Bu çalışma içerisinde bu dönüşümler niçin yapıldı? Her yeni gelen Exchange Server sürümüyle neden dönüşüme gidildi? Bunları sizlere paylaşacağım. Merhaba, ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Microsoft Exchange Server rol konsolidasyon sürecini bahsetmeden önce Microsoft Exchange Server'ın sahip olduğu temel rolleri hatırlayalım. Microsoft Exchange Server mimarisi günümüz dünyasının artan taleplerine cevap vermek için sürekli olarak yenilenmiştir. Microsoft Exchange Server mimarisi toplamda beş farklı role sahiptir ve bunlardan bazıları günümüzde Exchange Services olarak hizmet vermektedir. Microsoft Exchange Server günümüz iş, iş ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmıştır. Bu iş ihtiyaçları takvim paylaşımı, kişi listesinin saklanması, zaman planının yapılması, web tabanlı dosya paylaşımı gibi birçok özelliği barındıran e-posta sistemidir. Bu ihtiyaçlar günümüz firmalarının temel iş ihtiyaçları olup bu özellikleri nedeniyle Exchange Server her firma için iş kritik sunucu görevine sahiptir. Microsoft Exchange Server iki bin üçten iki bin on dokuza kadar olan bütün sürümleri arasında değişim ve dönüşüm çok hızlı bir şekilde gerçekleşmiş ve bu hızlı dönüşümler günün iş ihtiyaçlarını karşılamak için yapılmış olan dönüşümlerdir. Microsoft Exchange Server rolleri her bir sürümde bazen Exchange Server rolü olarak yoluna devam etti. Bazıları bir rol çatısı altında Exchange Services olarak hizmet vermeye devam etti. Bazıları da yaşam süresini tamamladı ve görevlerini başka ürünlere, ürün gruplarına devretti. Microsoft Exchange Server iki bin on dokuz ile birlikte tek bir rol kalmıştır ve o da Exchange Server Mailbox roldür. Temel bir, e, Microsoft Exchange Server rolü olan Hub Transport Role ve Client Access Role artık Mailbox Role çatısı altında servis olarak hizmet vermektedir. Unified Messaging Role artık kullanılmamaktadır ve Microsoft Edge Role'de bir değişim olmamıştır. Öncelikle Exchange Server Mail güvenliği ve Edge Role ile serüvene başlayalım.
Microsoft Exchange Edge Role, Exchange organizasyonuna gelmekte ve gitmekte olan iletileri denetleyen bir mail gateway çözümüdür. Exchange Edge Role temel ve zorunlu bir Microsoft Exchange rolü değildir. Exchange Server Öğreniyorum eğitim serimizde S M T P Gateway ve mail ileti güvenliği için çok fazla eğitim içeriği hazırladık ve bu eğitimlerde de sürekli olarak belirttik. Bu rol ya da üçüncü taraf bir S M T P Gateway çözümü opsiyonel olsa bile olmasını isteriz. Aslında gizliden gizliye zorunlu bir çözümdür. Eğitim içeriklerinde bahsettiğimiz gibi Microsoft Edge Role'ün yapmış olduğu işi yapan birçok üçüncü taraf çözüm de bulunur. Kimi ürün yerel veri merkezi içerisinde hizmet vermekte, kimisi ise bulut sağlayıcılarında yönetilen hizmet olarak çalışmaktadır. Pera Bilgi Sistemlerinin Secure Mail Gateway çözümü ve Microsoft Office üç yüz altmış beşin Exchange Online Protection çözümü, Edge Role'ün yapmış olduğu işleri yapan bir S M T P Gateway güvenlik çözümüdür. Microsoft Exchange Edge Role, Exchange iki bin yediden beri hizmet vermektedir. Edge Role dönüşüm ve konsolidasyon sürecine girmemiş ama her geçen gün yenilenmiş bir S M T P Gateway güvenlik çözümüdür. E, Edge Role'ü şimdilik bir kenara bırakalım ve diğer rollerimizi konuşalım. Microsoft Exchange Server dönüşümleri çok hızlı oldu. Bir mimariyi tam manasıyla anlamadan değişime ve dönüşüme şahitlik ettik. Bu hızlı dönüşümler iş ihtiyaçlarına cevap vermek için yapılmış olan dönüşümlerdi. Exchange Server iki bin yediden Exchange Server iki bin on dokuz mimarisine kadar birçok dönüşüm oldu ve bu çalışmada da bu serüveni sizlere paylaşıyoruz. Microsoft Exchange Server mimarisi temel e, e-posta ihtiyacını karşılamak için geliştirilmiş bir e-posta sistemiydi. Backend serverlar ve frontend serverlar olmak üzere iki farklı role sahipti. O zamanlarda sadece e-posta almak ve göndermek birçok kurumun iş ihtiyacını karşılamaktaydı. Fakat o günlerde anlık mesajlaşma sistemleri çok hızlı bir şekilde yaygınlaştı. Her yerden erişim ve her zaman erişim beklentileri e-posta sistemlerinin zorunlu bir ihtiyacı oldu ve bu iş ihtiyacı da e-posta sistemlerinin değişmesine neden oldu.
Son on beş sene içerisinde çok farklı Microsoft Exchange rol ve Exchange servislerini görmemizdeki neden de sürekli değişen iş ihtiyaçlarıdır. Exchange Server iki bin üç mimarisinde frontend ve backend mimarileri varken Exchange iki bin yedi mimarisinde farklı sunucu rolleriyle tanıştık. Microsoft Exchange Server iki bin yedi ile birlikte bugün kullanmakta olduğumuz Exchange Server rol ve servislerinin ilk adımları atıldı. Temel zorunlu görevler ile opsiyonel görevler ayrıldı. Öncelikle zorunlu ve temel görevleri konuşalım. Exchange Server iki bin üç zamanında bulunan Backend Server görevlerini Exchange Server Mailbox Server ve Exchange Server Hub Transport rol üstlendi. Frontend rol görevini ise Exchange Server Client Access rol üstlendi. Bu üç, e, bu üç Exchange rolü bir Exchange organizasyonu kurmak için zorunlu temel Exchange rolleriydi. Bunlar olmadan Exchange Server organizasyonu kurulamıyor, erişilemiyor ve ileti gönderilip alınamıyordu. Bunlardan bir tanesi çalışmadığı zaman Exchange organizasyonu hizmet veremiyordu. Bu üç temel rol en temel işi yapan Exchange görev sunucularıdır. Bu üç farklı Exchange rol tek bir Exchange Server üzerinde çalışabildiği gibi kurum büyüklüğüne bağlı olarak birden fazla sunucu üzerinde ayrı ayrı da çalışabiliyordu. Exchange Server iki bin üç zamanında çalışan üçüncü taraf S M T P Gateway güvenlik çözümleri de Exchange Server iki bin yedi ile birlikte çalışmaya devam etti ve herhangi bir değişim de olmadı. Fakat Exchange Server iki bin yedi zamanında yeni gelen Exchange Edge Role artık üçüncü taraf S M T P Gateway çözümlerinin işini de yapmaya başladı. Exchange Server iki bin yedi ile birlikte istersek üçüncü taraf firmaların S M T P Gateway güvenlik çözümlerini kullandık. İstersek Microsoft'un S M T P Gateway güvenlik çözümü olan Microsoft Edge Role'ü kullandık. Karar bize bırakılmış ve Edge Role'ü seçmeli ve yeni bir görev olmuştu.
Exchange Server iki bin yedi ile birlikte Unified Messaging adında yeni bir sunucu görevimiz de oldu. Bu yeni görevle Exchange Server kuruluş içerisinde bulunan fiziksel ve sanal santrallerle iletişim kurabiliyordu. Bu özellik sayesinde sesli ve görüntülü iletişim başladı ve erişilebilirlik de zenginleşti. Exchange Server Unified Messaging Role, Microsoft'a farklı bir pazara daha girmesini sağlamıştı. Bu yeni Exchange Server özellikleri Exchange Server iki bin üç yapısında ihtiyaç duyulmayan hizmetlerdi. Fakat yenilenen dünyada bu özelliklere artık ihtiyaç vardı. Exchange Server Unified Messaging Role ile sesli ve görüntülü iletişim kurulmaya başlandı. Bugün Microsoft Teams'in yapmış olduğu bu hizmeti o zamanlar Skype, Lync ve O C S ürünleri yapmaktaydı ve Unified Messaging Role de bu sunucularla birlikte çalışabiliyordu. Fiziksel ve sanal santraller haricinde anlık iletişim için ürün ve çözüm ağı da çok fazla genişlemişti. iki bin on senelerine geldik ve Microsoft Exchange Server iki bin on ile birlikte rol tasarımlarında bir değişim olmadı. Aynı Exchange Server rol ve özellikleri Exchange Server iki bin on ile birlikte çalışmaya devam etti. Fakat iki bin on ile birlikte iş süreçleri, süreklilik ve disaster reco-, recovery çözümlerinde ciddi yenilikler oldu. Exchange Server D A C mimarisini anlatmış olduğumuz çalışmalarda bu süreçleri de detaylı olarak paylaştık ve bu konu özelinde kafa karışıklığı olmaması için bu çalışma için detaylandırmıyorum. Ama söylemeden geçmeyecek olduğum iki önemli konu var. Bunlardan bir tanesi Exchange Server iki bin yedi zamanında Unified Messaging Role sadece ama sadece fiziksel sunucu üzerinde çalışabiliyorken Exchange Server iki bin on Service Pack iki ile birlikte artık sanal sunucu olarak da çalışabilir oldu. Unified Messaging Role, Microsoft Hyper-V ve VMware ortamlarında çalışabilir oldu. Ayrıca Exchange Server iki bin on Office üç yüz altmış beş bulut altyapısıyla hibrit olarak çalışmaya da başladı. Rol seviyesinde olmasa da Exchange Server iki bin on ile birlikte birçok yeniliğe de tanıklık ettik. Microsoft Exchange Server iki bin yedi ile yeni Exchange Server görevlerini tanımış ve Exchange Server iki bin on ile tasarım ve kurulum çalışmalarına da hakim olmuştuk. Bütün taşlar yerine oturdu derken Microsoft Exchange Server iki bin on üç ile birlikte taşlar tekrardan yer değiştirmeye başladı.
Exchange Server iki bin yedi ile birlikte ayrılan Exchange rolleri Exchange Server iki bin on üç ile birlikte tekrardan birleşme evresine geldi. Bunun nedeni neydi peki? altı sene önce sahip olduğumuz donanım kaynakları Exchange Server ihtiyaçları için ihtiyaç duyulan performansı veremiyordu ve dağınık Exchange Server mimarisi o günün şartlarında zorunluydu. İşlemciler üzerinde yapılan performans artışları ki bu artışlar bir çarpan, iki çarpan olmayıp çok çarpanlı artışlara şahitlik ettik. Ve Microsoft Exchange Server mimarisinin altmış dört bit platformuyla tam uyumlu hale gelmesinden sonra Microsoft Exchange rolleri tekrardan birleşme evresine girdi. Özellikle Unified Messaging rolden bahsedelim. Bu rol Exchange Server iki bin on üç ile birlikte tarih oldu. Hayatımıza girmiş olduğu tarihte O C S, Lync ve Skype gibi ürünler bu işi zaten yapıyordu. Exchange Unified Messaging Role bu sunucularla birlikte çalışabiliyor. Bunlara da ek olarak fiziksel ve sanal santrallerle ortak hizmet verebiliyordu. Exchange Server iki bin on üç ile birlikte bu görev tamamen Office Online serverlara devredildi. Exchange Unified Messaging Role, Exchange Server mimarisinden ayrıldı ve Office Online çatısı altında bir başka ürün grubunun çatısı altında hizmet vermeye başladı. Zaten bu dönemde de bulut santraller gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. Microsoft Teams de işini hakkıyla yapmaya başladı. Skype, O C S ve Lync ürünleri gibi Unified Messaging Server'da artık tarih olmaya başlamıştı. Exchange Server iki bin on üç ile birlikte Exchange Server Hub Transport Role de tarih oldu. Bu görev de Exchange Server iki bin yedi ile birlikte hayatımıza girmişti ve Exchange Server iki bin on ile birlikte kullanmaya devam etmiştik. Exchange Server Hub Transport Role'ün görevi neydi? Bunu hatırlayalım. Mail almamızı ve mail göndermemizi yapan Exchange Server'ın en temel göreviydi. Peki ama bu görev nereye gitmişti? Exchange Server Hub Transport Role, Hub Transport Services oldu ve Exchange Server Mailbox çatısı altında hizmet vermeye başladı. Bu bilgiyi verdim. Ek bir bilgi daha vermek istiyorum. Exchange Server Hub Transport Role'ün yaptığı işi zaten Exchange Server iki bin üç zamanında backend serverlar yapmaktaydı.
Exchange Server'ın ilk zamanlarında Mailbox Server üzerinde bir servis olarak çalışan Hub Transport Role yuvasına geri dönüş yaptı. Şimdi iki tane temel Exchange rolümüz kaldı. Bir tanesi Mailbox Role e, ve üzerinde Hub Transport Server servisi de çalışmakta. Bir diğeri ise Client Access Role ve Mailbox'tan, e, Mailbox Role'dan bağımsız bir sunucu olarak çalışmakta. Kurumun büyüklüğüne ve ihtiyaçlarına bağlı olarak aynı sunucu üzerinde de çalışabilmekteler. Bu kural bugün de değişmedi. Client Access Role tarafında Exchange Server iki bin on üç ile birlikte ciddi iyileşmeler de geldi ve bunlar da Exchange Server süreklilik ve Disaster Recovery çalışmalarında D A C mimarisiyle birlikte detaylı olarak çalışmalarını gerçekleştirdik. Edge Role ise eskiden olduğu gibi bu iki rolden bağımsız olarak hizmetini vermeye devam etti. Microsoft Exchange Server iki bin on altı. Microsoft Exchange Server iki bin on altı ile birlikte rol konsolidasyon süreci tamamlandı ve Exchange Server Mailbox rolü olarak tek bir sunucu olarak çalışmaya başladı. Microsoft Exchange Server iki bin on altının sadece Mailbox role sahip olması, Exchange Server'ın kolay kurulmasını sağladı, bakım süreçlerini hızlandırdı, upgrade ve migration projelerinde kolaylıklar sağladı. Fakat Microsoft Exchange Server iki bin on altının tek bir role sahip olması ufak işletmeler için sancılı olmaya başladı. Client Access Role artık Exchange Server Mailbox Role çatısı altında çalışan bir servisti. Exchange Server iki bin on üç mimarisinde Client Access Role ve Mailbox Role olarak sunucular üzerinde ayrı ayrı çalışabilmekte ve High Availability tasarımını kolaylıkla yapabilmekteydik. Exchange Server iki bin on üç üzerinde Client Access Role için Microsoft N L B servisini kullanırdık. Mailbox Role için de Failover Cluster servisini kullanırdık. Fakat bu birleşim sonrasında Client Access Role artık Microsoft N L B servisini kullanamaz oldu. Çünkü Failover Cluster servisi ile N L B servisi aynı sunucu üzerinde çalışamıyordu. Bu dönüşüm ufak ölçekli kuruluşları sıkıntıya girmesine ve Layer dört cihaz ve uygulamaların alınmasına da neden oldu.
Layer dört Load Balancer çözümünü kullanmayan kuruluşlar da D N S Round Robin özelliğiyle yük dengeleme ihtiyaçlarını karşılamaya devam etti. Bu konu özelinde Exchange Server Load Balancer tasarımı ve Exchange Server Load Balancer gereksinimi olmak üzere iki farklı konuyu sizlere paylaşmıştım. Bu içe-, bu eğitim içeriklerini bu konu özelinde izlemenizi tekrardan önereceğim. Exchange Server iki bin on dokuza geldik ve Exchange Server iki bin on dokuz ile birlikte sadeleşen yönetime tanıklık ettik. Hub Transport rol ile Mailbox rol, e, birleşti ve biz de Exchange Server iki bin on zamanında yapmış olduğumuz birçok kurulum ve tasarımların da yanlış olduğunu fark ettik. Bu yeni görevler ile Exchange Server iki bin yedi zamanında tanıştık ve çok da tartıştık. Birden fazla Exchange sunucusunun olmuş olduğu ortamlarda hangi rol hangi rolle birlikte çalışmalıdır? Hangisi birbiriyle uyumludur? Bu karmaşaya düşmüştük. Kimileri Hub Transport rol ile Client Access rol sunucularını aynı sunucu üzerinde barındırdı. Parantez içerisinde yanlış olmayan ama önerilmeyen bir tasarımdı. Kimileri ise Hub Transport rolü ile Mailbox sunucularını aynı sunucu üzerinde barındırdı. Bu, bu tasarım da, e, önerilen bir tasarımdı. Microsoft her iki tasarımı da kabul etmiş ve bu her iki tasarıma da yanlış dememişti. Aslında doğru tasarım için Exchange Server iki bin üç mimarisine bakmamız da yeterliydi. Backend ve frontend tasarımları bizlere doğru tasarım söylemekteydi. Exchange Server iki bin on üç ile birlikte Hub Transport servisinin Mailbox rol çatısı altına girmesiyle bu iki rolün birbiriyle uyumlu olduğunu da anlamış olduk. Aslında en büyük yenilik bu karmaşanın ortadan kalkmasıydı. Exchange Server hizmetinin dağınık, birden fazla ro- role sahip olması daha önceki mimarilerde zorunluydu. Fakat yeni nesil işlemcilerle birlikte Exchange Server'ın altmış dört bit platformuna taşınması ve ağır iş yüklerini de, e, ağır iş yüklerini de yapması rol konsolidasyon sürecini bizler için zorunlu duruma getirmişti. Bu dönüşüm biz bilgi teknolojileri uzmanları için büyük kolaylıklar sağladı. Exchange Server tasarım süreçleri, Exchange Server kurulum adımları, dağıtım senaryoları ve özellikle bakım süreçleri artık sancısız olmaya başladı.
Exchange organizasyonu içerisinde düzenli olarak yapmış olduğumuz Cumulative Update yükleme işlemleri, Security Update yükleme işlemleri çok daha kolay duruma geldi. Özet olarak Exchange Server konsolidasyon süreci sancılı olsa da bugün Exchange Server iki bin on dokuz ile birlikte iş süreçleri, iş süreklilik hizmetleri, kurulum kolaylığı, bakım hizmetlerinin basitleşmesiyle birçok kazanım elde ettik. Bu, e, bu konular özelinde de ilerleyen bölümlerde kazanmış olduğumuz kazanımları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında eğitimlerimizi, projelerimizi, projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde oluşan yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almak için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.